Kitaba, Peygamber'e nasıl güzel gözle bakılır? Senin güzelliğine bir, önce bir bakalım. Seni böyle güzel yaratan Allah'a çok şükür. Allah'a hamdolsun. Çok güzelsin sen, çok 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 yakışıklısın. Allah seni korusun, sağlık sıhhat versin. Böyle i̇nşallah boylu bostu aslan gibi delikanlı olacaksın. Body de yap biraz omuzlar mas, Arnold gibi olacaksın Allah'ın izniyle. Aslan gibi delikanlı olacaksın. Allah ömrünü uzun etsin. İnşallah. Ee, uzun ömürle güven içinde yaşasın seni Allah. İnşallah. Huzur içinde yaşasın. Cennette de kardeş dost etsin inşallah. Benim canımın içini ben bir daha dinleyeyim. Allah'a kitaba peygamberlerin nasıl güzel gözle bakılır. E, güzel gözlüm. Sadece Allah'a güzel gözle bakılır. Zaten kitaba, peygambere doğal olarak zaman güzel gözle bakarsın. Önce Allah'ı görmek lazım. Yani bu internet, bilgisayar, sokaktaki arabalar falan. Hepsini size boyun eğdirdim diyor Allah. Yani ben yarattım diyor. Allah'ın yarattığın farkına varmak lazım. Onun içinde maddenin olmadığını görmek gerekiyor. Yani bir rüyada olduğumuzu görmek gerekiyor. Rüyadayız şu an. Açıkça görülüyor. Onu fark edince Allah'ın büyüklüğünü görürüz. Allah'ın büyüklüğünü görürüz. Zaten başka hiçbir şey olmadığı için sevdiğimiz her şey Allah'ta toplanır. Sevdiğimiz kız arkadaşlarımız, kedilerimiz, güller, karanfiller, portakallar, limonlar hepsi Allah'ta toplanır. Bütün sevginin O'na ait olduğunu o zaman anlarız. E onu sevince onun dinini de severiz, peygamberini de severiz, gönderdiği kitabı da severiz, her şeyi severiz.